Komutanım merhabalar.
Merhaba Erdicim.
Baya baya şeyler atlattık. Çok geçmiş olsun öncelikle.
Sağ ol, teşekkürler.
Önce ben, sonra siz, değerli eşiniz Sevim Hanım pozitif testiyle on gün karantina sürecini atlattınız.
Hı hı.
Ve buradayız artık. Çok şükür.
Evet.
Allah herkese şifa versin tüm hastalara.
Evet, kimseye göstermesin. Çok eğlenceli değilmiş. Sevim Hanım ateş ve tat ve doku kaybı, doku diyorum ya, koku kaybı olmaksızın atlattı da çok çok bitkin bıraktı. Hala da dinlenmeye çalışıyor. Ben de onun üstüne aşı oldum biliyorsun.
Evet.
Onu da paylaştım hatta Instagram'da. Soruyorlar aşının yan etkisi oldu mu diye. İşte kol ağrısı falan yapacak dediler. BioNTech oldum bu arada. Böyle bir sürekli takip ediliyor hissi var bende Erdi böyle. Bir de elektronik cihazların yanından geçerken böyle bir, bir titreşiyorum yani.
Komutanım çip takmış olmasınlar.
Sen, sen ben şüpheleniyorum ondan böyle sürekli ve şey bil bil falan diye beynimde zihnimde böyle sanki çip taktılar gibi. Yani üzülüyorum tabii insanlar işte bir de şey diyenler var. Komutanım okumuş etmiş adamsın sen de mi yaptın bu işi nasıl yaparsın aşıyı falan diye. Allah'ım yarabbim. Yani tamam çok fazla spekülasyon var bir sürü şey söylüyorlar da. İyi akşamlar efendim sağ olun hoşça kalın görüşürüz. Ee, çok fazla üstüne tevatür dönüyor da. Yani öyle bir süreçten geçiyoruz ki yani bir önlem alınması lazım. Alelacele evet böyle bir aşı bulundu. Kaç sene sonra ne çıkacağını kimse bilmiyor. Bir de şeye üzülüyorum. elli altı yaşından sonraki Ali Türkşen'in geniyle oynasan ne olur, oynamasan ne olur yani. Ve öyle bir hak tanınmış. Yani Avrupa'da herkes yaptırdı bunu. Bilmiyorum biraz zorluyor muyuz bazı şeyleri? Ben de çok başta kafam karışıktı da. Sonrasında yaptı. Bir yan etkisi falan da hiçbir şey de yok yani. Hiç sıfır, sıfır yan etki yani. Öyle bir hani bir şey de olmadı. yirmisinde Mayıs'ın ikincisine olacağız. Bakalım belki ondan sonra olur.
Çok geçmiş olsun tekrardan.
Sağ ol. Allah göstermesin. Bu konuda şey yani bu hastalıkla ilgili hayatını kaybeden herkese de Allah'tan rahmet diliyorum.
Amin.
Yakınlarına da başsağlığı.
Amin.
Sağlık çalışanlarımızdan Allah razı olsun. Hepsi hakikaten canla başla çalıştığı için de belki bir yerde tutmaya çalışıyoruz ama ee, stratejik hatalar taktik başarılarla örtülemez diye askerini, askeriyenin ya da askeri stratejinin çok önemli bir lafı vardır.
Evet.
Ee, maalesef hani nasıl devletin yaptığı ya da hükümetin, devlet demeyeyim de hükümetin yaptığı stratejik hatayı asker cephede canıyla ödüyorsa e, yine bu hükümetin yaptığı sağlık konusundaki stratejik hatanın bedelini de yine halk ödüyor. E, şimdi biz e, yarından sonra on yedi gün değil mi? on yedi gün de değil, on yedisine kadar bir kapanmaya gireceğiz.
E siz bu iki haftayı madem yapabiliyordunuz, yani çok uzun süre önce yapabilseydiniz keşke. Hatta bunu öne sürenlere de sürekli işte olamayacağını falan söylediniz. Ama şimdi yapıyorsunuz. Yaparken de biraz e, gene alt, altı yok. Hani e, döküme bakıyorsun kimlerin çıkabileceğine. Hani Zaytung haberi gibi hakikaten. Zaytung yaptı zaten haberini. Diyor ki halkın yarısının zaten sokakta olacağı resmi olarak, öbür yarısının da sokağa çıkmak için bir bahane bulacağı kapanma dönemi başlıyor işte otuzundan itibaren falan diyor. E, öyle olacak sanki. Yani bu gene bir derde e, derman değil. Ve küçük esnaf hakikaten batmış durumda yani. Bu e, bence zaten on yedisinde de bitmeyecek. Bu sabah beşte dediler. O arada on dokuz Mayıs'ta kaptırırlar araya.
Bir haber gördüm. E, fotoğrafını koymuşlar e, Cumhurbaşkanı'nın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın.
Ha.
E, şöyle bir fotoğrafı. Eyvah, on dokuz Mayıs'ı unuttum ben de.
Yok, son anda hatırlarlar onu. on dokuzuna bak. Ya bu kadar dayandınız, iki gün daha oturun, yirmi sabaha çıkarsınız falan diyecekler. Belli yani. Güya akıllarına, akıllarına gelmez. Şeytanın aklına gelmiyor, onların aklına gelen. Esas bizi koronadan en büyük koruyacak tedbiri aldılar. Allah razı olsun yani. Ben o konuda çok memnunum. Ee, mesela koronanın en büyük yayılma sebebi ne? Alkol. Yani alkol içildiği zaman ki korona yayılıyor mesela. Acayip yayılıyor.
Ama şöyle bir şey yok mu komutanım? Yani bütün kötülüklerin anası değil mi?
Ya ben oradan zaten uyandım mevzuya. Dedim ki yani arkadaşlarla kendi aramızda WhatsApp gruplarında dedim niye şaşırıyorsunuz? Bütün kötü, kötülüklerin anası alkoldür. Yani demek ki korona da kötü bir şey olduğuna göre koronanın anası da alkoldür. Dolayısıyla alkolü ortadan kaldırırsan anasını şey yapmış olursun. Ee, bertaraf etmiş olursun. Gülme oğlum. Lan oğlum artık izah edemiyoruz, mizah ediyoruz ya. Ya Müslüman bir ülkedeyiz. Allah'ım yarabbim. Ya senin böyle bir gelir kalemin var. Zaten bunun satışını yapıyordun. Ha zaten olay şimdi millet diyor ki on yedi gün içmeseniz ne olur? Lan salak, on yedi gün içmemekle ilgili bir şey değil. Zaten yani benim bak çocukluğumdan beri bildiğim en büyük günahtır. Yani çocukluğumun günahı. Ramazan'da içki içmek mesela. Çok büyük günahtır. Şimdi geçen seneden ben hatırlıyorum bu pandemi e, tedbirleri bir Haziran'dan itibaren mi ne olduydu şöyle söyle adını açılmaya başladıydı. Geçen sene mi, evvelsi sene mi, ben nerede hatırlıyorum ya? Beşiktaş Çarşı, Kadıköy Çarşı. Ya gencecik insanlar Ramazan'da deli gibi akşamları içki içiyordu ya.
Evet.
Ve çok üzülüyorum ben yani çünkü hani bizim ulusumuzun bak yani benim hatırladığım yetmişli yıllar, seksenli yıllar, doksanlı yıllar gene bir nebze ya e, Hani bırak sok- içki içmeye aleniyetle sokakta bir şey yemek ya da işte komşuna kokar diye hani olur da bir zorunluluğunu tutmazsın ya da inancının inancın olmadığından tutmazsın. Eyvallah. Ama o kadar saygılıydı ki insanlar birbirlerine titriyorlardı böyle üzerlerine. Şimdi insanlar artık illallah etti yani. Çünkü bu kadar saçma sapan bir karar olabilir mi? Bunun sebebini söyle bize, de ki şu sebepten dolayı biz alkolü yasakladık. Başımla beraber. Ya dünyada bir tane örneğini gösterin de ki korona ile mücadele kapsamında alkol içimini yasaklayınca korona yayılmayacak. Hani şey mi diyorsun? İnsanlar bir araya gelince hani toplaştığı zaman e, bulaşıyor. Alkol alan insanlar bir araya geliyor. Hadi şerefe abi içelim açılalım. Vur kadehin dibine falan. E, şimdi tövbe yarabbim ama sen bak camilere mesela bu, bu hani camide içki içilmiyor. Hoş şeyde hala bekliyoruz. Görüntüler vardı.
İçildiği zamanlar olduğunu iddia ediliyor.
Nerede camide şeyde de Dolmabahçe Camii'nde imamı da zaten yok ben öyle bir şey görmedim dedi.
Beş, Beşiktaş, Dolmabahçe.
Allah çarpar beni dedi diye adamı sürdüm bir de. E, e, namazı açıyorsun. Ya ibadet bak onu yani onu nereye oturtuyorsun o zaman? Ya o zaman gelecekler yan yana, yok mesafeli gelecek. E o zaman içki içenler de iki masa öteden kadeh kaldırsın. Onu mu diyeceğiz yani? Ya bu, bu senin e, tedbirle ilgili olmadığını herkes biliyor da bir açıklama yapma gereği duymuyor adam zaten. Ya alkol üzerine konuşmuyoruz güzel kardeşim bak. Yani bak ne diyorum, tüylerim diken diken oluyor. Ki ben hani e, senin anladığın anlamda bir Müslüman da değilim yani. Benim için günah dediğin bak. Kul hakkı yemek en büyük günah. Yani Allah diyor ki bana kul hakkıyla gelmeyin diyor. En büyük günah kul hakkı. Kul hakkı yememeye gayret ediyorum. Çalmıyorum. Hakkım olmayan bir şeyi e, almıyorum. Yalan günah. Söylememeye gayret ediyorum. Yani çok beyaz yalan bile aslında yalan da hadi tamam. Kalp kırmak. Mesela bunlar çok büyük günahlar. Bunların arasında e, yani bunları yapmamaya çalışıyorken e, sen e, bunlar seni hiç mesela rahatsız etmiyor ama alkol rahatsız ediyor. Yani demek ki sen o zaman alkol üzerinde konuşuyoruz da konu alkol değil. Sen istediğin yaşam şeklini zaten dayata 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 bugüne geldin. Hukuken bunu yapamıyor olman lazım. Sen devlet resmi üretimi olan, satışı olan bir şeyi e, eğer bu hastalık kapsamındaysa, onunla da ilintili olmadığı belliyse yapamıyor olman lazım. Yaptım diyorsun, yaptım oldu diyor.
Komutanım biraz da şey geliyor bana. Klasik A K P taktiği gün, gündem oyalamaya çalışıyor. Meşgul etmeye çalışıyorlar bizi bunlarla gibi geliyor.
Yani ne kadar meşgul etse bir yerlerden patlayacak ya. O zaman git şeyi de meşgul et.
Ya dertleri değil çok, emin olun.
Ya o İstanbul Belediyesi halk ekmek kurup da dağıtmaya çalışıyor. Kendi senin seçmenin isyan etmeye başladı ya. Ya bu, bu sen düz buz gibi kötüsün ya. Şu an esnaf kan ağlıyor. Ondan sonra senin e, uygulamaların e, abuk subuk.
Konu açayım mı?
Erdicim ya, Erdicim şey söyle adını. Kahve muhabbetine gidiyoruz.
Evet.
Ee, ben konudan da zaten bugün hiç hazırlık yapmadık. Çok da memnun değilim de. Şunu söyleyeceğim. Ee, yani hakikaten milletin hani aklını yani iyice oynattırdılar. Yani sakin sakin bu kadar e, on yedi gün mü on sekiz gün mü ne şimdi gireceğiz evlere de ne kadarımız girecek göreceğiz bakalım. Şimdi oranları ne kadar düşürebilecekler. Ondan sonra da nasıl bir açılma olacak. Cem Gürdeniz Amiral, Mavi Vatan'ın hani e, gündemimize getiren Mavi Vatan'ı Cem Gürdeniz Amiralimiz ya, doktorun sahibi.
Evet. Doktrinin sahibi.
Dün T R T'de bir belgesel hazırlanmış, yayınlamışlar. Intro mu diyorlar o, bir böyle bir, bir dakikalık, bir buçuk dakikalık bir görüntüsü vardı. Ona baktım. dört saat konuşmuş. Cem Amiral'in adıyla ilgili harf yok. Zaten ayağında da şu anda elektronik kelepçe var. Diyorlar ki bunu nasıl yorumluyorsun? Mustafa Kemal Atatürk'ü bu ülkenin kuruluşundan sanki hiç yokmuş öyle birisi de yani aslında öyle bir yaşamamış gibi davranmaya çalışan, nutuğu toplatmaya çalışan adam Cem Gürdeniz'i mi takacak? Yani Cem Gürdeniz Mavi Vatan'la ilgili orada bahsi geçmedi diye ona mı hislenecek? Mümkün değil. Kötünün kötüsü, yani bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti tarihinin belki de hani bin dokuz yüz elli altmış dönemi arasını ben okuduklarımızla biliyoruz. Belki o günleri yaşayanlar, hani benim babam demek ki kırk doğumlu olduğuna göre belki hayal meyal hatırlıyordur ama hani bugün hayatta olan otuz otuz beş doğumlu insanlar çok rahat o karşılaştırmayı da birebir yapabilirler. Biz sadece duyduğumuzla, okuduğumuzla yapıyoruz ama ahlaken, ekonomik olarak, zihniyet olarak, dinin siyasete alet edilmesi olarak neresinden bakarsan bak, herhalde Cumhuriyet tarihinin en kötü dönemini yaşıyoruz. Ve biz yaşıyoruz bunu. Biz yaşıyoruz biraz.
Ne kadar daha yaşayacağız?
Bilmiyorum. Göreceğiz bakalım. Yani umut her zaman var.
Umut var mı?
Bak bu programı yap, bu programları yaptıkça, bu programları yaptıkça da değil. Bir cezaevi hücresinde dahi olsan, bir hapishanenin parmaklıkları arkasında dahi olsan, Erdi nefes alıyorsa, Ali nefes alıyorsa, Hasan, Hüseyin, Mehmet kimse nefes alıyorsa abi umut vardır. Ne zaman ki nefesin biter, senin bu el verdiğin ya da bu nefesi devam ettirecek birinin nefesi biter, onun nefesi biter, öbürünün nefesi biter. O zaman yani bitmiş bir şey üzerine umut konuşamazsın. Ama biz hala nefes alıyorsak o umutsuzluğa asla kapılmayacağız zaten.
Sen söyle biraz. Hadi beni çok konuşturuyorsun.
Uzatabilirim isterseniz.
Ha? Hep beni konuşturuyorsun.
Ee, evet, yüz kırk Journals'ın bir belgeseli oldu son dönemlerde.
Söyle.
Şunu o yorumun altına e, yaklaşık bir beş bin tane yorum var. beş bin genç ne, ne kadar umutsuz olduğunu, e, ne yapmak istediğini ve neler yapamayacağını, niçin bu ülkeyi terk etmek istediğini uzun uzun anlatmış.
Türkiye burası değil mi?
Burası, burası Türkiye.
Türkiye'den bahsediyor, evet.
O yorumları okuyunca şeye taktım komutanım. Gerçekten geleceğimizi çaldılar ve o geleceğin içinde ben de varım. Şimdi bu geleceği bize ne şekilde geri verecekler bu gençlere? Ben kendi hayalimden bahsedeyim size. Hayalim, hayata dair hayalim şu. Hatta sizinle de paylaşıyorum bunu sık sık. Çalıştığımın karşılığını alabilecek bir iş. Şimdi Amerika'ya bakıyorum, Avrupa'ya bakıyorum. Ben seçim gecesi gece dörtte sandık başında okul okul gezerken, oyumu çaldırmamaya çalışırken Avrupa'daki bir genç yazın nereye tatile gideceğini hesap ediyor. Bizi bu hale getirenlerden hesap soracak mıyız, sormayacak mıyız? Benim bunu sorma isteğim e, bu e, Muharrem İnce'nin seçimlerinde de şey oldu, e, devrisabık yaratmak, yaratmamak. Ben devrisabık yaratmak istiyorum. Ben hesap sormak istiyorum. Geleceğimi çalanlardan ve benim gibi düşünen binlerce genç var. Biz hesap sorabilecek miyiz komutanım? O aşamaya gelecek mi?
Erdicim, öncelikle şunu sorayım. Sen de cep telefonu kullanıyor musun?
Evet, kullanıyorum.
Evet, üstünde güzel bir kot pantolon, ayağında ayakkabı var. Evet. Ee, sabah kahvaltı ettin mi? Öğlen yemekte yedin. Elektriğin suyunu ödeyebiliyor musun? Tamam, sen o zaman aç değilsin ki yani. Neyin derdini yaşıyorsun ki? Ne sizin derdiniz nedir yani mesela? Cep telefonun var. Sabah üç öğün yemek yiyebiliyorsun. Elektrik su faturanı ödüyorsun. Telefon faturanı. O zaman sen neyin hesabını sormaya çalışıyorsun? İroni de kurtarmıyor. İroni de kurtarmıyor. Ee, Finlandiya'ya Finlandiya'ya çalışmaya gitmiş bir tane genç, bir genç. Ee, yakın zamanda böyle bir senenin içerisinde falan oradan bir yayın yaptı. Burada çalıştığım işte iki aylık parayla mı, üç aylık parayla mı işte evimi tuttum, eşyasını döşedim, bir araba aldım. Şunu yaptım, bunu yaptım. Bunu Türkiye'de yapabilmek için işte şu kadar yıl çalışmam gerekiyordu falan gibi böyle bir şey, bir yorum yapmış. Çok haklısınız. Bak, müthiş haklısınız.
Komutanım, bunlar olurken bir tarafta da şimdi bize cep telefonunu soran zihniyet dervişin altındaki Mercedes'in hesabını sormuyor. Gücü bana yetiyor. Benim gençliğime yetiyor.
Tabii tabii.
O hiçbir şey yapmadan yedi yirmi dört parazit gibi milletin sırtından geçinen tembel <laughs> altındaki
Erdi. Sakin Erdi, sakin. Bu programlar bozdu seni.
Tembel insanların altındaki Mercedes'in hesabını sormaya gücü yetmeyenler, çocukların cinsel taciz, tecavüzünü sormaya gücü yetmeyenler, benim cep telefonuma gücü yetiyor.
Gücü yetmiyor. Sorma, gücü yetmeyenler. Atatürk Orman Çiftliği'nin ortasına aslanlar gibi yaparım diye saray yavrusunun dikilmesine, çalınmasına, efendim oradaki teyzelerin e, kalkıp da jandarmaya evladım siz bizim askerimizsiniz, niye bizi bizim yanımızda değilsiniz diye hesap sormasına gıkı çıkmayan insanlar senin niye telefonun var diye.
Ormanların çalınmasına.
Çok haklısınız. Çok haklısınız. Ve hesap sormak istemekte de çok haklısınız. Bu dönemin, bu dönemin bir muhasebesi bir gün olacak. Olmaması mümkün değil. Hesap sorma, hesap sorma, e, bu ihtiyaç içerisindeysen zaten insansın sen, normal yani iğne batırıldığında canın yanıyor senin. Böyle bir insansın. Duyarsız kalamıyorsun. Ee, hiçbir şey söylemeden yapamıyorsun. Bizim buluşmamızın sebebi de bu zaten yani. Sen bu ihtiyaçtan geldin buldun da biz bir şeyi abi kardeş konuşup da bir şeyi ortaya çıkarmaya çalışıyoruz. Ben zaten en büyük benim yani beni yaralayan konuşmak dışında şu anda hiçbir şey yapamıyor olmak zaten beni çok yaralıyor. Evet bizim size borcumuz var. Çünkü siz devam ettireceksiniz. Bak bir insanın ee, bu dünyadan ayrılırken Allah herkese uzun ömür versin.
Hmm.
Ama doksan yaşında, yüz yaşında yatağında hayata gözlerini yumarken bir bayrak yarışı gibi benden sonra geleceklere ben borcumu ödedim, onların refahı için bir şey kattım demesi kadar insanı e, insan olarak insan hissettirecek bir değer bence yok. Ben şöyle gideceğimi e, orada anlaşamıyoruz zaten. Şurada şöyle gideceğimi düşünmek istemiyorum. İyi, iyi insandım, işte e, ibadetimi yaptım. İbadet beni kurtarıyor. Yani kişisel olarak ben ben kendimi daha yani vatanıma, milletime, gencime, bayrağıma, ülkeme borçlu hissediyorum. Biz bu zaten ihtiyacı karşılamak için bir şey söylüyoruz ve ben gerçekten yani son derece haklı buluyorum sizi ya. Şöyle söyleyeyim. Yani şu anda bak şu anda bir yeşil var, etrafımızda ağaç var, bayrak var, tekneler gözüküyor oradan falan bakıyorum. Ama iki fotoğraf üst üste oturmuş vaziyette. Şimdi ben e, yani görmek istediğimi bu tarafa çıkartıyorum. Şu duvarın sıvası, oradaki kötü işçilik, oranın akmış olması, o ağacın dalının o kadar kötü kesilmesi, şuradaki baz istasyonu, buradaki asfaltın kötü dökülmüşlüğü o ön plana çıkıyor. Biz hep böyle öbür tarafı ön plana çıkararak hayatımızda yaşamaya çalışıyoruz. Ama şuradan bak bir uçağa biniyorsun, bir Avrupa'ya gidiyorsun, medeni yani tırnak içinde medeniyeti yakalamış Görsel olarak da insanı yormayan, güzel gördüğü için kendini güzel e, düşünmeye e, kanalize eden bir ortam yok. Ya ben ha burada Türkiye'de belki bir tek hani İzmir'e gittiğimde o havayı hep böyle yakalamışımdır. İstanbul'da bile değil. Ama şuradan bir İtalya'ya git. Tamam mı? İtalya'ya bile değil. Biraz gel geriye Yunanistan'a git. Tamam mı? Daha öte git. Almanya'ya git. Abi bu iki fotoğrafı böyle çıkartacak bir şeyin yok. Çünkü olması gerekenle olmuş olan örtüşmüş zaten. Orada bir tane bir sıkıntı görmüyorsun. Var mıdır onun da sıkıntısı? Vardır abicim. Onun da kendine göre sıkıntısı vardır. Ama biz hep şu iyi tarafı öne çıkarmaya çalışmaktan yorulduk be kardeşim. Ve ben biliyorum bak, birazdan evime gittiğimde İstanbul'un müstesna bir semtinde o kaldırımın ben orada yaşadığım sürece benim o istediğim standartta olmayacağını biliyorum abicim. Ben son son günüme kadar yaşarken o kaldırıma, çünkü birisi gene bir planlama hatası yapacak, bir gün kazacak, öbürü o, kapatacak. Ondan sonra başka bir gün gelecek, biri kazacak, biri kablosunu döşeyecek, biri vinç getirecek, kıracak orayı. Bir şey olacak. Yani biz bunu yaşadık, bitti. Allah size e, sabır versin. Bütün çabamızda işte o size biraz daha iyi durumda vermek ama emin ol şu bizim son yirmi senede e, her şeyi bir kenara bırak, ahlaken ve vicdanen geri gittiğimizi yerine koymak çok uzun süre alacak. Ya geçen gün bir tane, uzatmayacağım lafı artık, ben ben sıkılmaya başladım.
Tamam, tamam.
Ee, bir video e, montajlamışlar. Türkiye'nin büyükelçileri, büyükelçileri diye. Bak, büyükelçileri. Büyükelçi dediğin nedir? Gittiği ülkenin lisanını o ülkedeki insan kadar neredeyse konuşacak ki senin ülkenin o ülke nezdindeki haklarını o adamın anlayacağı dilde konuşsun. Amerikalı Türkiye'ye yolladığı zaman buraya, buradaki büyükelçisini ya da bilmem ne sorumlusunu, adam Türkçe konuşuyor, <laughs> la bizim gibi konuşuyor bu falan diye hoşuna gidiyor. O kırık lisanıyla sana bir sempatik geliyor, sana anlatıyor, derdini anlatıyor.
Sempatiklik.
Ondan sonra da gidiyor orada C I A'nin başına veriyor, buradaki Türkiye'nin üzerinden geçen adamı C I A'ya veriyor. Ya ortaokul İngilizcesi değil bak, Türkiye'nin kaç tane büyükelçisinin şu anda ve benim senin gibi çok kıymetli bir kardeşim daha var. Ee, gene sosyal medya üzerinden tanıştığımız, e, kuzey ülkelerinde, yurt dışında bütün o böyle ihtisasını, yüksek lisansını vesaire yapmış. Onun bu sistemin içine girmesi mümkün değil o çocuğun. O çocuk İsveççeyi belki ana dili gibi konuşuyor. Danimarka'da Datça'yı ya da Amsterdam'a gittiğinde Amsterdam Büyükelçiliği yapacak kadar Hollandacası, Datçası var belki. İngilizcesini zaten yalamış yutmuş. Ve onu da hayatla özümsemiş ama bu sistemin içerisine giremiyor. E sen kimi yolluyorsun? Ee, Sometimes uh, I see front, no back falan diyen Fatih Terim İngilizcesiyle bak için acır yani. Ya ben de büyükelçilikte çalıştım, görev yaptım. İsmini de vereyim bak, Mehmet Ali İrtem Çelik gibi, tamam mı?
Ateşe, ateşe oldunuz.
Ee, o beyefendilerin monşer diye beğenmediği adamı bir toplantıda görsen, karşıdaki adamın lisanında adamın itin bir tarafına sokacak kadar lisanı vardı ve kültürü de o kültürdeydi. Bak oralardan bugün I see front, no back, sometimes yes, sometimes no falan bu tarzda konuşan büyükelçilerimiz var ve bugünün liyakat sistemi onu öngörüyor. Saçınızı başınızı yolsanız yeridir. Ve bu sistemin düzelmesi çok uzun yıllar alacak. Allah hepimize kolaylık versin. Biz görür müyüz bilmem.
Görürsünüz, yanımızda görürsünüz.
İnşallah hep beraber oluruz da biz de hayata gözlerimizi kaparken sizin e, gözyaşlarınıza bir iki mendil bastırmış da sizin gözünüzün yaşını dindirmiş büyükleriniz olarak görevimizi yerine getirmiş oluruz.
İnşallah. İnşallah.
Bugün de böyle bir yayın olsun. Tamamen doğaçlama, hiç konuşmadık seninle bu sefer.
Evet.
Sen, sen de bu sefer fazla coştun.
Ama konuyu konuşuyorduk zaten sadece. Tamam.
O coştuğun kısımları kes.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Tamam. Çok kötüyüm. O yorumları sakın okumayın. Denk gelirseniz komutanım.
Yok, ben zaten şey yapmayacağım.
Lütfen izlemeyin de.
Hakikaten çok üzülüyorum. Gerçekten e, üzülüyorum. E, alkolsüz, pırıl pırıl e, güzel bir on yedi gün diliyorum bütün e, ya da on sekiz gün diliyorum bu karantinada.
Çünkü alkol bütün...
Çünkü alkol bütün kötülüklerin anasıdır. E, alkol kötülüklerin anasıdır. Korona kötüdür.
Heh.
<laughs> O zaman <laughs>
O zaman çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
ben teşekkür ederim.
Yayınlarımıza devam edeceğiz.
Edeceğiz edeceğiz biz yani şeyde de bu karantina döneminde de e,
Bu arada normalde çok güzel bir yayın yapacaktık komutanım. Şu an denizdeydik.
evet, onu da söyleyelim, öyle bitirelim. Şu anda Ege'de Ege'de müthiş çok güzel bir e, keşişleme rüzgarı başladı.
Ve yapacağız inşallah.
Biz de aslında şu saatlerde herhalde Knidos önlerinde e, yelkenli teknemizi getiriyor olacaktık Erdicim seninle beraber ama e, bu karantina bizim e, buraya kadar gelmemize müsaade etmediği için e, herhangi bir kuralı da ihlal etmemek için biz de yani hikayeden konuşmuş olmayalım. E, belki bir hatır gönül bir şey yapardık ama e, yani denizin ortasında bize koronayı kim soracak ama e, sonuçta e, pazar gününe anca buraya gelebiliyorduk. E, karantinanın sonuna ekledik. Onu da çok güzel böyle bir hani biz ken hayatı nasıl sıfır siyaset, e, onun üzerine hayat üzerine konuşacağız. O da bir birkaç bölümlük de olacak inşallah.
Evet.
Bugün olmadı ama Allah ömür versin. İnşallah şeyden sonra, bu kapanmadan sonra bayram sonrasında yaparız. Herkese hayırlı Ramazanlar. E, oruçlarınız e, kabul olsun. Allah kabul etsin. Hayırlı iftarlar ailelerinizle beraber aynı sofrada kazasız belasız hastalıksız inşallah. Bayrama da inşallah sağlık sıhhat içinde girmek kısmet olur. Teşekkür ederim.